Tuğba Hanım selamlar.
Aleyküm selamlar Fatih Bey.
Şimdi 8 yıldır hem ortaokul hem de lise kantinciliği yapıyorsunuz. Peki her sabah kantinin kapısını açarken sizi bu işe bağlayan duygu nedir?
Kendimi görüyorum. Kendi lise öğrencilik yıllarımı görüyorum. Kendi çocuklarımı görüyorum. Bu kadar.
Yani sevgiyle açıyorsunuz. Kendinizi sevdiğiniz için tabii, çocuklarınızı da sevdiğiniz için.
Bir nevi kendi çocuklarımı görüyorum orada. Yani her gün onların kalbine, yüreğine dokunabilirsem, birisinin bir gönlüne dokunabilirsem benim için yeterli. Başka bir şey istemiyorum.
Evet, sevgiyle açılan bir kantin kapısı çocuklar için de çok faydalı olacaktır.
Kesinlikle.
Şimdi 8 yıl diyoruz, ortaokul ve lise diyoruz. Şimdi bu yaş grubuyla çalışmak çok zor. Peki bu yaş grubunda zaman zaman sizi zorlayan durumlar oluyor mu? Oluyorsa da bunlar neler?
Şöyle söyleyeyim, mesleğimizde aslında zorluk diye bir şey yok. Zorlaştıranlar var. Bu kadar net söylüyorum. Meslek zor değil. Çünkü biz zaten ev hanımıyız, zaten anneyiz. Ama mesleği zorlaştıranlar var. Mobbingler var, yasaklar var.
Nedir sizi zorlayan şeyler?
Yani mesleğin zorluğu aslında çocuklarla ilgili değil. Biz dediğim gibi kendi çocuklarımız gibi görüyoruz, seviyoruz. Bizi zorlayanlar yasaklı gıdalarımız var listelerde. İşte bakkalların, marketlerin sattığı fakat kantinlerin satamadığı bazı gruplar var. Bunlar bizi zorluyor. Yasaklı gıdaların haricinde bir de mobbinglerimiz var.
Nihat Başkan bir söz söyledi. Kantincilerimiz yalnız değildir. Bu da kadın esnaflarımız tarafından bir moral kaynağı oldu. Peki siz bu değerli sözü duyduğunuzda ne hissettiniz?
Ben bu sözü bizzat yaşadım. Nihat Başkan benim abimdir. 99'da Erkan Avcı Meslek Lisesi'nden mezun olduğumda sonrasında 20-22 yıl sonra yolumuz tevafuk olarak kesişti. Bir durumum vardı, sıkıntılı bir durumum, çözemiyordum. Kendisine bir alo dedim. Yaz tatiliydi. Çıkıp geldi sağ olsun ve benim bu durumumu çözdü. Dediğim gibi Nihat Başkan kantincinin arkasındadır. Sözden ileri gitmiştir, artık durmuştur. Bu bir duruştur. O yüzden Nihat Başkan benim için her zaman başkandır, o benim abimdir.
Bunlar ne güzel sözler.
Evet, o benim için dediğim gibi kantinciler başkanıdır benim için.
Nihat Başkan benim gördüğüm kadarıyla sahada bizzat kantincilerle görüşüyor, sorunlarını dinliyor, onlara ilgili davranıyor, dertlerine derman olmaya çalışıyor. Bu da çok dikkat çekiyor. Sosyal medyada da öyle. Peki bu durum kantinciler arasında nasıl bir güven duygusu oluşturuyor ya da nasıl etkiliyor kantincileri sizce?
Şöyle söyleyeyim, bazen zaman zaman ümitsizliğe kapıldığımız oluyor. Çaldığımız kapılar açılmıyor. Fakat Nihat abiyi ne zaman çalsam, ne zaman arasam kapısını, illaki bana bir dönüş oluyor. Ben çalacak bir kapımın olduğunu bildiğim için bu yönden kendimi sahipsiz hissetmiyorum bu meslekte. Ona güveniyorum ve dediğim gibi bu güven duygusuyla da gün içerisinde yani motive oluyorum, öyle söyleyeyim. Çalacak bir kapısının olması kişinin yeterli.
Evet, bir kantinci esnafı olarak kendini güvende hissediyor olmanın verdiği rahatlık Nihat Başkan sayesinde.
Evet.